Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. An Ebi Bekir'in Sıddık radıyallahu anh. Ebu Bekir'in Sıddık radıyallahu anh Efendimiz'den ennehu kal, Sıddık-ı Azam Efendimiz buyurdular. Erbaatun temamuha bi erbaatin. Dört şeyi dört şeyle tamamlarsınız. Dört şey dört şeyle tamamlanır. Temamus sale bi secdeteyn. Bi secdetey sehvi. Diyelim ki biz e, namazda vacibi terk ettik. Farzın da tehirinde ne yapıyoruz? Sehiv secdesi yapıyoruz. Sehiv secdesi demek yanılma. O yanılmayı bununla kurtarıyoruz. Ama biz şimdi namazın farzını bileceğiz. Vacibini bileceğiz. Sünnetlerini bileceğiz. Mesela Fatiha-i Şerife'yi okumanın mutlak gerekli olduğunu bileceğiz. Bunları bilmezsek biz e, sehiv secdesini de nasıl yapacağız bilmemiz mümkün değildir. Burada bizim asıl anlayacağımız şu: Rabbimiz Celle Celaluhu taatlerde biz hata mı yaptık? Hatamızı kurtaracağımız yolları gösteriyor. Belki burada söyleyecektir. Söylemezse bile, söylese bile hemen ifade edeyim. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki bir hata işlediniz. Bu kul hatası olmaz, bir hata işledik. Hemen arkasından tevbe edin buyuruyor. Eğer tevbe ederseniz temhahuha, o hatanızı olduğu gibi mahveder, yok eder.
Şimdi diyelim biz kurşun kalemle yazı yazıyoruz. Yazı yazıyoruz. Orada hata ettik. Bir yerde hata ettik. Hemen silgiyle onu siliyoruz. Yazı tahtasını düşünelim. Yazıyoruz. Yazdığımız zaman bir hatamız olduğunda siliyoruz. Bilgisayarda diyelim biz yazıyoruz. Şimdi yazma şekilleri de çok değişti. Mesela diyelim ki bir defter. Ama o bilgisayarla alakalı olmak şartıyla biz yazıyoruz burada. Yazdığımız zaman o karşıda bilgisayara geçiyor. Biz o yazdığımızı eğer daktilo yazısına geçmesini istersek ona da geçiyor. Diyelim ki bir hatamız var, hatamızı siliyoruz. Şimdi bunlar bize büyük bir ders. Bilgisayar dedik. Yazılar yazdık. İki sayfa yazdık, üç sayfa yazdık, dört sayfa yazdık. Yazdık ama biz orada nasıl olduysa bir hataya düştük, sil tuşuna bastık. Sil tuşuna bastığımız zaman o kadar yazdıklarımız olduğu gibi gidiyor. Bir zattan anlatılır. altmış yıl ibadet ve taatte bulunmuş. altmış yıl ibadet ve taatte bulunmuş. Yalnız Rabbimiz muhafaza buyursun. Gördüğüm için diyorum eserlerde Rabbimizin izniyle bu başkasının namusuyla meşgul olmuş. altmış yıllık diyor ibadet ve taatinin hiçbir ecir ve mükafatı kalmadı diyor. Ne oluyor? Sil tuşuna basıyor. Şimdi bizim gönlümüzde şu oluşuyor. Bir kısım insanlarımızda var. Ben hatayı eder, eder, eder. Ne kadar yaparsa yapsın. Bir umre yaparım, bir hac yaparım. Bakın hac yapsak dahi hukuku ibad. Kul hakkı bağışlanmaz. Farzda eksiğimiz var değil mi? O farzda eksiğimiz bağışlanmaz. Onu mutlak yerine getireceğiz. Estağfurullah. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha asa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum ve yudkhilekum cennetin tecri min tahtiha'l enhar. Yevme la yukhzillahu nebiyye vellezine ma'ah nuruhum yes'a beyne eydihim ve bieymanihim yekulune rabbena etmim lena nurana ve gfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Neden diyeceksiniz bu ayet celleyi hep okudum. Hep okumamın sebebi şu. Bakıyorum kardeşlerimize ayet cellenin bir kısmından alıyorlar. Çok güzel. Ama o ayeti tam okuyup verelim diyor. Bu Rabbimizin ayatı ilahiyesi. Bir bütünlük içerisinde sunalım biz.
Siz ikram ediyorsunuz diyelim, bir tabak içerisinde misafirinize ikram. Ama bir canınız ummasın, bir baklava tepsisi. Baklava tepsisini ortaya koyuyorsunuz. Onun içerisinden alıp misafirinize ikram ediyorsunuz. Bu ikram diğerinden daha kıymetlidir. Neden? Hepsini de sunabilirim diyorsunuz. Ayeti Celile'yi tamamen okuyup, tamamen okuyup oradan arz edeceğimiz yeri belirteceğiz ve bunu okumamızın sebebi gönüllerimizde bazen burudet, soğukluk olur. Hele şu son zaman, hele şu son zaman. Bakın, yediklerimiz müstesna, içtiklerimiz müstesna, koltuklarımız müstesna, yataklarımız müstesna ama rahat edemiyoruz. Koltuğunda rahat edemiyor kişi. Yatağında da rahat edemiyor. Bunun bir sebebi var. Bunu hiç unutmayacağız biz. Bunu kafamıza, gönlümüze, ruhumuza yazacağız biz bunu. Ruhumuz gıda almadığı için biz maddi nimetlerden de gıda alamıyoruz ve müzmin de rahatsızlıklarımız var. Sebebi bu. Ruhumuz doyumsuz, ruhumuz doymuyor bizim. Bir ikramdı, bir cuma sonu dedik ki üç beş kişi bir araya gelelim, bir yemekler değil de böyle bir kahvaltı gibi verilsin istendi. İçimizden bir tanesi dedi ki ben bu yemeklerin bu şekilde arz edileceğini bilsem gelmezdim dedi. Halbuki eksiği de yok. Onunla koskoca bir cemaat de doyabilir, artık bu hale düştük. Ben diyor şöyle şöyle yemek hazırlattırıyordum, bilsem gelmezdim diyor. Hep bu dertlere düşmüşüz. Okumamın sebebi Estağfurullah. Rabbena etmim lena nurana ve ğfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Hemen hatırımızda kalsın, bunu zaman zaman okuyalım. Estağfurullah. Rabbena, ey Rabbimiz, etmim lena nurana, nurumuzu tamamla. Ve ğfir lena, bizi bağışla. İnneke ala kulli şeyin kadir. Senin güç yetiremeyeceğin hiçbir şey yoktur. Güç kuvvet sahibisin ya Rabbi. Niye nurumuzu artır diyoruz biz? Bunun sebebi nedir? Hem Kehf suresinde hem de Meryem suresine baktığınız zaman müminler için ve zâdethum hüdâ geçer.
Allah onların hidayetlerini artırdı. Bu ayrı bir konu. Yani biz Fatiha suresinde de her zaman okuyoruz ya. Geçelim şurayı tamamladıktan sonra diyeceğimizi diyelim. Ama hatırımızdan çıkmasın. Estağfurullah. Rabbena etmim lena nurana ve gfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Tebareke diyoruz ya, Mülk suresinden önceki surede son sayfa, en baştaki ayet cellenin son bölümü. Rabbena etmim lena nurana ve gfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Ama bunu okurken gönlümüzü vererek okuyacağız. Öyle okuyup geçmeyeceğiz. Bakın size bir şey anlatayım. Şimdi derslerimizi okuyoruz. Elhamdülillah. Kardeşlerimizden zerre bir şüphem yok okumalarından. Ama okurken, okurken ruhumuzu vererek, gönlümüzü vererek bir okusak tesiri o zaman yapar. Erbaatun temamuha bi erba. Şu dört şeyin tamam olması dört şeyledir. Temamus salah, namazın mesela eksik yapmışız. Şer'i bir eksikliğimiz var. Bu eksikliğimizi farzın tehiri, vacibin terkinde bir secde-i sehiv, sehiv secdesi yapıyoruz. İki rekat, iki secde yapıyoruz. Onunla Rabbimiz dilerse kabulle karin eyliyor. Ayet-i Celle'yi okumamın sebebi şuydu. Dilerse, bak bu nasuh tevbesi, dilerse Cenab-ı Hak bağışlıyor. Bir garanti yok. İşte bunun için velilerin sızlanması, hatta enbiyanın bile tevaffani Müslüman ve elhikni bis salihin diyor. Yusuf Aleyhisselam söylüyor. İbrahim Aleyhisselam söylüyor. Ya Rabbi beni Müslüman olarak öldür ve salihlerin içerisine kat diyor. Biz hulasa etmeye çalışalım konular içerisinde bir konu gibi. Bütün canımızla, özveri diyecektim. Bütün canımızla, ruhumuzla işe girelim. Böyle elimizle tutmayalım. Kalbimizle tutalım. Göreceksiniz aşamayacağımız hiçbir engel yoktur o zaman. Bir işi gönlümüzle tuttuğumuz zaman başaracağız.
Ben bu işi diyeceksiniz, diyeceğiz, başaracağım. Allah'ın izniyle başaracağım. Çünkü arz olmayınca, talep olmayınca Allah'ımız lütfetmez. Estağfurullah. Üd'ûni estecib lekum. Ama canlar. Daha sonra ve savmi bi sadakatil fıtır. Biz Ramazan-ı Şerif'te şey yapıyoruz ya, bayramdan önce sadakayı fıtır fakire veriyoruz. Onunla da bizim orucumuzun eksikleri tamamlanmış oluyor. Ne büyük bir Mevla-i Zülcelal. Onun Habibi de Mevla güzel olunca artık azameti ve şanının yüceliğiyle Habibini de Risalet ölçüsü içerisinde çok üstün halk etmiştir. Her şeyiyle mükemmel halk buyurmuştur. Ne güzel ifade buyuruluyor. Orucumuz fıtır sadakası ile ne oluyor? Tamamlanmış oluyor. Biz bununla yetinir miyiz? Tabii yetinmeyiz. Ramazan-ı Şerif'in gelmesi demek, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin adet-i Muhammediyeleri neydi? Ramazan-ı Şerif geldiğinde diyor coşardı. Neydi? Efendimizin öyle çiftlikleri, öyle ne bileyim fabrikaları vesaireleri yok. Ama elinde avucunda ne varsa onu infak ediyor. Elinde avucunda ne varsa infak ediyor. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Vel hac bil fidye. Biz kurban kesiyoruz ya, o kurbanla da ne yapıyoruz? Tamamlamış oluyoruz. Zannederim bu şekilde olması lazım. Vel iman bil cihad. İmanı biz neyle güçlendiriyoruz? Cihatla. Hem nefsimizde, hem nefsimizde, hem de kendi dışımızda. Hem içimizde hem de dışımızda. Bakın şu soru size gelebilir, bize gelebilir. Estağfurullah. Ya eyyühellezîne âmenû isbirû ve sâbirû ve râbitû vettekullâhe leallekum tuflihûn. Sallallahu aleyhi ve sellem. Felaha ermenin, kurtuluşa ermenin burada yolları gösteriliyor. Bir de ayet celleler, mesela bir önceki kelimenin ikinci kelime izahı mahiyetindedir.
Eğer iyi dikkat edecek olursak, gönül gözüyle de bakacak olursak, Kur'an'daki bütünlük çok müstesnadır. Diyeceksiniz ki mevzular birbirine uymuyor. O kadar güzel uyuyor ki, bizim kalp kapaklarımız bir açılsa, o zaman görürüz Cenab-ı Hak ne güzel lütfetmiş, ihsan etmiş. Kur'an-ı Kerim'deki o bütünlük, o güzellik. Bak, okuyan kimselerde bazen tayyi lisan gibi oluyor, doyamıyor. Bize bunu arz edenler var. Efendim diyor, Kur'an-ı Azimüşşan'ı açıyorum, doymanın imkanı yok. Okuyorum mesela diyor, ben günde on sayfa okuyacağım, kendimi alamıyorum diyor. Bizim Mehmet İpek diye çok kıymetli bir amcamız vardı. Bu Çamardı'nın eski ismi Şeyhler Köyü, sonra Elmalı diye isim verdiler. Orada yedilerden mübarek bir kimse vardı. Hüseyin Efendi diye, saçları omuzlarına kadar dökülmüş. Yalnız şer'i ölçüler içerisinde bir güzellik. Yani kulağının yumuşağını geçmiyor. Böyle bir kimse, mübarek bir insan ama. Onun yeğeni vefat etti. Ruhu şad olsun, oldukça da yaşlı. Bunu ziyaret ederdik biz. Ziyaret ederdik. Bu üç güne bir Kur'an-ı Azimüşşan'ı hatmederdi. Üç güne bir. Ve böyle olan kimseler de mevcut. Kur'an-ı Azimüşşan'a doyamayan. Artık gıda olmuş. Şimdi size ikram edilse siz neyi çok seviyorsunuz? Tatlıyı çok seviyorsunuz. Seviyorum. Ben tatlıyı çok seviyorum mesela. Fakat bunun bir ölçüsü var. Doyduktan sonra, doyduktan sonra ya şu tabakta kalmasın, şunu da yiyelim, iyi olmaz, israf olur deseniz katiyen diyor. Ben bir lokma alamam, tıkandım artık, yiyemem. Halbuki onu çok seviyor. Bu beden fani olduğu için bu bedenin nimetleri de fanidir. Eğer bir sütü, bir yemeği buzdolabına koymasak da sıcakta kalsa, hele şu mevsimde kokuyor. Beden bu, bedenin yiyecekleri de bu. Ama size bir şey söyleyeceğim. Öyle bir zaman gelecek ki o zamanda insanlar meleki bir hayat yaşayacak. Sübhanallah demek suretiyle de doyacak.
Ya bu adam yemiyor. İki ay su içmeyen kimse var. Bu Kayseri ulemasından iki ay su içmeyen mübarek bir zat var. Çünkü Allah'ımız ona manevi bir su ikram ediyor. Dikkat edersek Kevser hakkında, Kevser hakkında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki La nazma'u ba'deha ebede. Yanlış mı okumuş? Kevser havuzundan içecek, ebediyen de susuzluk çekmeyecek. Bu ruhani gıdalar bu şekildedir. Manevi gıdalar bu şekildedir. Biz Kur'an üzerinde durduğumuz için onun üzerine devam edelim. Kur'an-ı Azimüşşan ona ona bu nedir? Kur'an-ı Azimüşşan bizi ebedi olarak huzura eriştirecek olan bir nimettir. Ruhumuzun gıdasıdır. Ruh ebedi olduğuna göre ruhun gıdası da ebedidir. Mesela ölüyü üç şey takip eder, ikisi terk eder. Ailesi, çocuğu, çoluğu, malı, mülkü ama salih amelleri devam eder. Bu ameller ne olmaz? Yok olmaz. Vel bakiyatu salihatu hayrun emela buyuruyor ya. Vel bakiyatu salihatu hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun emela. Ebedi buyuruyor. Ondan dolayı Kur'an-ı Azimüşşan'a ne yapılıyor? Doyulmuyor. Dedemin ihvanından Kürdoğlu Hacı Mehmet Efendi diye söylenen zat. Bunun bir kardeşi vefat etti. Bir taziyesine vardı. Taziyesinde tabi artık taziye yapılmış, evine gelmiş. Kur'an-ı Azimüşşan'ı açmış. Sonra bizi gördü. Kur'an-ı Azimüşşan'ı kapattı. Dedi ki efendim, ben de öyle bir hal oldu ki Kur'an'ın dedi yapraklarını bile yiyesim geliyor. Büyük bir aşktır. Artık yönünü Mevla'ya çevirmiş o. Estağfirullah. İnni veccehtu vecihiye lillezî fataras semâvâti vel arda hanife ve mâ ana minel müşrikîn. Sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle buyuruyor İbrahim Aleyhisselam. Ben yönümü Rabbime çevirdim. İnni zâhibun ilallah diyorlar. Biz Allah'a döndük. Bakın Neml suresinde Galet Rabbi inni zalemtu nefsi. Belkıs annemiz diyor ki ben nefsime zulmettim, aya, güneşe, yıldıza taptım.
Galet Rabbi inni zalemtu nefsi ma Süleymane lillahi rabbil alemin. Eslemtu ma'a Süleymane lillahi rabbil alemin. Ben Süleyman Aleyhisselam'la beraber alemlerin Rabbi olan Allah'a yöneldim diyor. Bu Rabbimize yöneliş de olur. Yani bizde bir korku var. Diyoruz ki bu olduğu zaman benim işim, gücüm, ailem, çocuğum, çoluğum, dünyevi hayatımla dünyanın her şeyi ahirettir. Dünya diye bir şey yok. Lehiv ve laib diye buyuruluyor. Tefahurun, zinetun ve tekâthurun fil evlad. Estağfurullah. İ'lemu ennemel hayâtud dünya la'ibun ve lehvun ve zinetun ve tefâhurun beynekum ve tekâthurun fil evlâdi vel envâl. Mal ve evlat yarışı. Başka bir şey yok burada. Servet yarışı. Boş. Asıl olan hayat, ahiret hayatı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu Kuba Mescidi'nin yapımında mübarek dillerinden dökülen söz de bu. Asıl hayat, ahiret hayatı. Herkes diyor bir kerpiç taşırken, tuğla diyelim, kerpiç diyeyim daha güzel. İki kerpiç taşıyor, hatta mübarek vücudu eğilir gibi oluyor. İnşallah siz de dergimizde, dergimizde, kumbaramızda, kermesimizde, bunun yanında verenel derneğimizde Allah'ın izniyle hepimiz koşacağız. Ne kadar koşarsak, ne kadar yolunda hizmet edersek kıymet ve değerimiz olur. İnşallah durmayız, dinlenmeyiz, başarıya ulaşırız. Cenab-ı Hak lütfuyla, ihsanıyla sonsuz nimetine bizleri mazhar kılsın. Allah'ın yaptığı duadan birisini diyeceğim. Cenab-ı Hak nimetinin tamamını lütfetsin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.